Söylüyor. Biz o yüzden aman artık ben günaha battım diyerek ee, kaçmayalım.
Yeter ki biz gönülden tövbe etmesini bilelim.
Ateist de olsa, müşrik de olsa bir insan ne olursa olsun Allah'ın affetmeyeceği bir durum yok. Benim yakaladığım bir böyle Allah'a inanmayanların psikolojisinde bir nokta var. Birçok zaman insanlar Allah'la, dinle savaş içinde kendini hissediyor. Adeta savaş açıyor.
Hı hı.
Ee, ve o savaşın içerisinde Allah varsa ben artık mahvoldum gibi düşünüp e, Allah yok olsun diye içinde acayip büyük bir istek hissediyor. O günahlarından, suçlarından, dinle Allah'la savaşmasından dolayı. Ve bu tarz bir psikolojide e, Allah o kadar büyük, o kadar güçlü ki Allah'ın varlığına inanıp ona yönelirsen, e, yani Allah o kadar büyük, o kadar güçlü ki onunla savaşamayacağı birçok insanın belli. Bu Allah'a karşı suç işleyenler Allah'la savaşıyor hissinin o ağırlığını da belki hissetmemek için kendilerini adeta Allah'ı varlığını reddetmek için zorluyorlar. O tarz bir psikolojinin içine giriyorlar. Varsa ben mahvolurum bu kadar günahımdan, suçumdan, Allah'la savaşımdan sonra. Bu insanlar bilmiyorlar ki tövbe diye bir müessese var. Hiçbir zaman geç değil. Ne kadar suçlar, günahlar büyük olursa olsun Allah'a yönelmek için fırsat var. Yeter ki o yöneliş samimi olarak olsun.
Gönülden.
O yüzden dinde tövbe diye bir müessesemizin olduğunu çok çok iyi anlatmamız lazım. Mutlak anlamda ümitsizlik yok. Her zaman için tövbe edip Allah'a yönelmemiz mümkün. Ve Allah'ın affetmeyeceği günah diye bir şey yok. Allah her türlü günahı affeder.